TikTok hesabından canlı yayın yapan ve takipçilerinden hediye isteyen Mehmet Ali Erbil, Yunanistan'a tepki gösterdi. Erbil, Yunanistan'ın başını ezeceğiz. Ancak arada bir böyle ses çıkarabiliyorlar, ifadelerini kullandı. Geçirdiği ağır rahatsızlığın ardından iyileşen ve kendisini toparlayan Mehmet Ali Erbil, uzun aradan sonra İbo Show'a katılarak hayranlarını sevindirmişti. Ünlü ismin yeni durağı ise popüler sosyal medya uygulaması TikTok oldu. Erbil, TikTok üzerinden sık sık yayın açarak takipçileriyle buluşuyor ve espri yapıyor. Ünlü şovmen, takipçilerinden hediye istemeyi de ihmal etmiyor. Yine bugün canlı yayın açan Erbil, Türkiye ve Yunanistan arasında yaşanan gerginliğe de değindi. Yunanistan'a tepki gösteren Erbil, Türkler birlik olmalı. Yunanistan meselesi var, onların başını ezeceğiz. Anca böyle arada bir ses çıkarabiliyorlar. Cumhurbaşkanımız onlara gerekli mesajı verdi, ifadelerini kullandı.